100 bin öğrenci sıfır çekmiş üniversitesinde.
Fotoğraf ve video sanatçısıyım. Böyle Instagram'dan uzun yıllardır fotoğraf ve video çekiyorum. Doğal insan hikayeleri ve doğal yerleri geziyorum. Tarsus çok beğendim. Enerjisi çok farklı bir yer. Özellikle Tarsus Barajı benim için çok güzel bir yer. Bu gezi için Başkan Haluk Bey'e teşekkür ederiz. Bizleri ağırladılar. Çok güzel bir etkinlik oldu. Doğayla iç içesin. Çok bakir bir yer. Yani barajı bile yani denizden daha güzel gibi. Berrak, insanları güzel. Ya bence hep gezmek lazım. Yani gezerek güzel şeyler çıkıyor karşımıza. Tarsus'un doğal güzellikleri çok var. Çok fazla yeri gezdik. Yani her şeyi beğendim.
Dün ilk geldiğimde humus yedim. Daha sonra da Tarsus kebabı yedim. Tarsus kebabına bayıldım. Humus da çok güzeldi. Gerçekten inanılmaz güzel bir mutfağınız var. Hepsini tek tek zaten paylaştım hesabımdan da. Hepsi çok lezzetliydi. Ben aslında önce gelmeden önce yemeklerini araştırmıştım. Çok fazla yemek yeri tespit etmiştim. Mutfağı gerçekten çok güzel. Öncelikle mutfağı için gelmeli ama doğal güzellikleri de muhteşem. Ben doğasına da çok ayrı vuruldum. Hem yemekleri için hem de seyahat için mutlaka gelmesi gerekiyor herkesin. İlk defa geldim ben Tarsus'a. Daha önce hiç gelmemiştim. Çok keyif aldım. En kısa sürede de tekrar gelmek istiyorum.
Öncelikle herkese selamlar. Ersin Tekin ben. Tatilim Seyahat Ajansısı olarak bugün burada olmaktan çok mutluyum. Sosyal medyayı çok yoğun kullanan arkadaşlarımızla beraber bugün bir keşif gezisi yaptık ve aslında ben birçok şeyi ihmal ettiğimizi anladım. Çünkü biz Tatilim olarak dünyanın dört bir köşesine misafirlerimize seyahat paketleri düzenliyoruz, planlıyoruz. Ama ben de uzun zamandır bölgeye gelmemiştim ve bugün şunu bir kez daha anladım ki özellikle çok yakın mesafede, yani yarım saat gibi 45 dakika bir mesafede ulaşabileceğimiz çok güzel görüntülere sahip Tarsus bölgesi. Sadece şu anda bulunduğumuz Kadıncık Barajı gibi değil, yani coğrafi olarak güzel görüntüler gibi değil. Bunun yanı sıra Tarsus merkezdeki hem dini hem kültürel hem tarihi özellikleri olan noktaları mutlaka gezmesi lazım.
Sempol Kuyusu'nun görülmesi lazım. Yedi Uyurlar Mağarası'na gidilmesi lazım. Yemek yemek için de Tarsus'un yine gastronomik anlamda çok özellikle nitelikli yemekleri var. Yöresel lezzetleri var. Bunları tatmak lazım. Ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Bundan sonra kendime bu geziyle beraber bir hemen ödev verdim. Güzel Tarsus paketleri hazırlayacağım. Ve bizi izleyen tüm misafirlerimize de bu güzellikleri görmelerini tavsiye ediyorum bir turizmci olarak.
Öncelikle merhabalar. Burada olduğunuz için çok mutlu olduğumuzu söyleyerek başlamak istiyorum söze. Paylaştığınız video ve fotoğraflarla çok güzel bir kitleye hitap ediyorsunuz ve şu an Tarsus'tasınız. Tarsus'un doğal güzelliklerini geziyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Tarsus'u nasıl buldunuz? Neden Tarsus'a gelmeliler?
Zaten fotoğraf ve video meraklısı birisi olarak hem hobi hem de işimden dolayı boş zamanlarımda özellikle bir yandan da Adanalı olmamdan dolayı Tarsus'a sık sık geliyordum aslında. Çünkü Tarsus gerçekten tarihi ve doğasıyla kesinlikle herkesin bilmesi ve görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Tarsus'un birçok yerini gezmeme rağmen belediyenin ve başkanımızın davetiyle ilk defa bu kadar detaylı bir programla ben de gezmiş olacağım sizlerle birlikte. O yüzden çok heyecanlıyım. Tarsus'ta görmediğim yerleri göreceğim ve ben de izleyicilerime göstermeye çalışacağım elimden geldiğince hem sosyal medya platformlarında hem YouTube kanalında. Onun dışında burada çektiğim fotoğraflar ve videoları da takipçilerimle paylaşacağım. Tarsus'u herkes gelsin ve görsün derim.
Şimdi ben 17 yıldır dünyayı gezen biriyim. Sosyal medyadaki yaptığım işlerin yanı sıra aynı zamanda kamuda turizm destinasyon uzmanı olarak çalışıyorum. Şimdi Tarsus'u biz hep anlatırken şöyle derdik. Birçok açıdan ziyaretçilerine farklı imkanlar sunan bir şehir. Yani buraya gelen bir insan inanç turizminden, doğa turizmine, yemek turizminden, kültür turizmine kadar birçok açıdan faydalanabiliyor. Bu Türkiye'de çok olmayan bir şey aslında. Hani bu bölge insanı olarak biz bunları biraz farklı şeylerde görüyoruz ama doğanın da işin içine girdiği ender yerlerden bir tanesi Tarsus. Ben daha önce bir kere gelmiştim. O zaman da çok beğenmiştim. Kısa bir turdu ama bu sefer 2 gün dolu dolu oldu. Lezzetlerinizi zaten çok seviyoruz. Ama şu doğa, dünden beri gezdiğimiz doğal mekanlar bizi hayran bıraktı.
Peki en çok nereyi beğendiniz?
Yani dün gittiğim yer yanım Kurt Çukuru Kanyonu çok güzeldi. Sadece hani biraz mevsimden dolayı biraz su seviyesi azdı ama orayı suyun yüksek olduğu bir zamanda harika olacağını düşünüyorum. Bir de yani şu eşsiz güzellik, şehir merkezine bu kadar yakın, bu kadar güzel bir şelale olmasından dolayı Tarsuslar bence çok şanslı.
Son bir sorumuz var.
Tabii.
Hitap ettiğiniz kitle gereğince vatandaşlarımız Tarsus'a neden gelmeli?
İşte benim hitap ettiğim kitle tamamen kültürü, doğal turizmini seven kitle. Yani çok şükür takipçilerim öyle. O yüzden anlattığım şeylere değer veriyorlar. Onlar buraya geldikleri zaman özellikle gezmenin biraz sıkıntılı olduğu şu zamanlarda Tarsus'un potansiyelinin farkına varacaklar. Yani bir anda hem böyle o tarihi evlerin arasında gezerken bir 10 dakika sonra bu kadar güzel bir doğal güzelliğe gelip sonra acıktığı zaman o Tarsus'un en güzel humusunu, lahmacununu, Tarsus kebabını yemek bence bir turistin isteyebileceği her şeyi sunan bir yer olduğunu gösteriyor.